Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Çok ünlü yasaklı sanatçı hayatını kaybetti ve haberin detaylarına geçiyoruz. Filistinli aktör ve yönetmen Muhammed Bakri Perşembe günü İsrail'in kuzeyindeki Nehariye kentinde bulunan bir hastanede hayatını kaybetti. Celile Tıp Merkezi'nde sözcü olarak bulunan Gal Zayid öğlen saatlerinde yaptığı bir açıklamada Bakri'nin ölüm haberini doğruladı. Ailesi ise Bakri'nin ölümünde kalp ve akciğer sorunlarının yer aldığını öne sürdü. 1953'te Celile'de Müslüman bir ailede doğan Bakri, İsrail vatandaşıydı. Önde gelen İsrail yapımlarında oynamış. Ayrıca Fransız-Yunan yönetmen Costa Kavras ve İtalyan yönetmen Vittorio Taviani'nin filmlerinde de şans bulmuştu. 1980'lerde çekilen Beyond the Walls, yani Duvarların Ötesinde filminde İsrail hapishanesinde canlandırdığı bir filmde oynamıştı. Fakat uluslararası camiada asıl çıkışını 2002 tarihli Cenin belgeseliyle yapmıştır. 6 çocuk babası Bakri, İsrail vatandaşlığında bulunan Filistinlilerin durumuna yönelik birçok toplumsal içerikli belgesele de imza attı. İsrail'de Filistinli Arapların radyo kanalı olan A Şems'in yayınladığı bir taziye mesajında Bakri'nin özgür bir ses diye bahsedildiğini görüldü. Açıklamada Muhammed Bakri'nin bıraktığı miras sanatın bir direniş aracı olabileceğini bize hatırlatmaya devam edecek ifadelerine de yer verildi. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.